Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bu videomda size Assetto Corsa'da trafik modunu nasıl kurarsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Video altında size bir link vereceğim arkadaşlar. Oradan şöyle bir dosya indireceksiniz. Bu dosya içerisinde zaten bize gerekli olan klasörler, belgeler zaten mevcut. İlk başta arkadaşlar şuradan buna tıklıyoruz, Manager'a. Açıyoruz bunu. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir şey gelecektir zaten. Ee, sağ üst köşeden arkadaşlar ayarlar size setting olarak gösterecektir. İlk başta zaten uygulamamız İngilizce olarak gelecek. Bunu Türkçe'ye çevirmemiz lazım. Burada arkadaşlar şuraya tıklıyoruz Manager'a. Manager'dan arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. Dil ve bölge diyor. Sizde language diye bir şey yazar zaten. Burada arkadaşlar şurada İngilizce yazacak. Buraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Altta Türkçeyi bulun. Tıklayın. Tıkladıktan sonra yeniden başlat dediğinizde arkadaşlar otomatik olarak uygulama zaten karşınıza Türkçe olarak gelecek. Burada bir ayar daha yapmamız lazım arkadaşlar. Otomatik güncelleştirmeleri devre dışı bırakmamız lazım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar size ayar daha göstereyim. Assetto Corsa'ya giriyoruz. Assetto Corsa'dan arkadaşlar uygulamalara geliyoruz. Bu uygulamadan arkadaşlar hepsinin sizde tik olması lazım. Mesela şuna tik yoksa buna tik koymanız lazım. Bunu koyduktan sonra arkadaşlar burada başka bir ayarımız şu anlık kalmadı. Buradan çıkıyoruz. Bunu kapattık arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Şimdi arkadaşlar yine videonun altına vereceğim linkten dediğim gibi böyle bir şey gelecek. Bir de trafik modu var arkadaşlar. Bunu alıyoruz arkadaşlar buradan. Bunu kopyalıyoruz. Steam'e geçiyoruz. Steam'de Assetto Corsa'ya gelip sağ tıklayıp yönete basıyoruz arkadaşlar. Yerel dosyalara göz at. Kopyaladığımız dosyaları buraya arkadaşlar yapıştırıyoruz. Bunu beklerim yapıştırmasını. Hedefteki dosyaları değiştir diyor. Değiştirelim bunu da. Evet arkadaşlar burada tamamdır. Şu an tekrardan arkadaşlar buraya giriyoruz. Buradan tekrardan buna tıklıyoruz. Aç diyoruz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ayarlardayız. Ayarlarda Custom Shader diye bir yer var. Burada arkadaşlar şöyle göstereyim. Extra F X sizde şöyle soluk gösterir. Bunu açarsanız eğer arkadaşlar buraya tıklayıp oyununuz daha akıcı olur ama sisteminiz iyi açın bunu. Sisteminiz kötüyse arkadaşlar bunu açmayın. Buradan arkadaşlar başka bir işlemimiz kalmadı. Buradan tekrardan sağ üst köşeden sür diye bir yer var. Buraya tıkladığımızda karşımıza böyle bir yer gelecek arkadaşlar. Buradan ilk başta biz alıştırmalara tıklıyoruz. Ceza var. Ceza ister açın ister kapatın. Ben kapalı tutuyorum. Hava durumu diye bir yer var arkadaşlar. Buradan tıklayıp buradan en alt inip sol iki nokta beşe tıklayacaksınız arkadaşlar. Şöyle boşla tıkladığınız zaman burası böyle kalır. Burada bir arkadaşlar sizde böyle harita görünmeyecek. Buradan buraya tıklayıp pisti değiştir deyip üstte böyle bir şey gelir sizde zaten. Buradan siz tümüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da şuna tıklıyorsunuz.
Buradan da arkadaşlar yine böyle bir şey gelecek size. Şuradan da şu Tatsumi P A yazan yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya basıp tamam diyoruz. Şu anda burada başka yapacağımız bir ayar kalmadı. Şu an buradan başla diyoruz. Arabanız varsa, modunuz varsa buradan farklı bir araba siz varsa eğer mod kullanıyorsanız buradan arabanızı seçebilirsiniz. Bunu seçelim biz. Başla bastım. Videoyu biraz kısa tuttum arkadaşlar. Sizi uğraştırmamak amaçlı. Direkt adımları takip ederseniz hızlı bir şekilde kurabilirsiniz. Ayrıntıya hiç girmiyorum. Oyunun yüklenmesini bekleyelim bir. Oyun içinde birkaç ayar var. Onları da yaptıktan sonra başka bir işimiz kalmıyor zaten. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Oyunumuz açıldığında arkadaşlar sol üst köşeden buraya basıyoruz. Ayrıldığımızda size oyunun sesi büyük ihtimal çok geliyor. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Oyunumuz açıldığında arkadaşlar mouse'u sağa doğru kaydırıyoruz. Kaydırdığımızda en üst yere basıyoruz arkadaşlar burada. İlk başta buraya sol config yazıyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan ilk başta load config yapmamız lazım. Bekliyoruz. Sonra save control config yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bir işimiz kalmadı. Buradan ya istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Mesela e, vites ekleyelim. Vites göstergesini. Gears. Buna bastığınız zaman arkadaşlar böyle bir şey beliriyor. Şuradan tutarak şu kırmızı yerden şöyle istediğiniz yere bunu hareket ettirebilirsiniz. Bir de arkadaşlar önemli olan bir şey var. Önemli olan bir şey de bu object. Bunun aynısını yazın. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Buradan Tools'a basıyoruz. En aşağı inip arkadaşlar Traffic Planner var. Buraya bastığımız zaman karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada arkadaşlar trafikte ne kadar aracın yoğunluğunun olmasını istiyorsanız onu seçin. Yani mesela hiç mi olmasın ya da çok mu olsun derseniz mesela buradan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Biz şöyle alalım arkadaşlar böyle. Çok aldık. Şöyle ayarlayalım. Bu bizim için şu anlık yeter. Bir de arkadaşlar oyuna girerken bir hava durumu şeyi yapmıştık. Buraya tekrardan sol planner diye bir şey var. İlk başta config demiştiz. Şimdi planner'a giriyoruz. Buradan da arkadaşlar istediğiniz gibi hava durumunu nasıl isterseniz o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle mesela biz gece yapalım bunu. Bunu da şuradan kapatalım. Evet, şimdi başlayalım, göstereyim ben size. Biraz sağa doğru gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gaz vermeyeyim, ses büyük ihtimal oyunun çok gidiyor size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok modumuzda. Herhangi bir sorun, sorun yaşarsanız da yorumlarda yazarsanız elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik videom bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.